Bomonti Gece Pazarı'ndan herkese merhabalar. Canlı yayınımıza başlıyoruz. İçerinin kalabalığını görüyorsunuz. Şöyle bir giriş yapalım. Buradaki tişörtlerimiz genelde 100 liraya satıyordu. Bakacağız. Gerçi şu anda tezgahlar muhtemelen dolu. Şöyle bir devam edelim. Evet. Marka tişörtler İBAN'dan gönderim istemiyor. Nakit alacak. Herhalde IBAN'dan problem oluyor. Şurada crossları gösterelim. Cross terliklerin fiyatlarına bakacağım şimdi. Crosslar ne kadar? 200 lira. Crossları görüyorsunuz. 200 lira bu cross terlikler. Telefon kılıfları her model hemen hemen var. 50 TL. Kırılmaz camlar 50 TL. Burada ne var bu tarafta? 4 adet 50 TL çoraplar için. Tabi boxer'ları daha farklıdır fiyatları. Pazar hemen hemen yeni kuruluyor şu anda. Şu tezgah biraz rahat çünkü ne var orada? Pembe bir motor kaskı var. Fiyatını sormadım. Soracağız. Şişli Bomonti. Evet. Çantalar güzelmiş. Bayanlar buyurulur. Bayanlar gelin. Çıkın çıkın gelin bayanlar. Çantalar güzel. Yanımızda abla hapşurdu. Çok yaşasın. İyi yaşasın diyelim. Teşekkürler. Adem'in küpeleri sana da bir şey yapamadım. Nasıl yapıyorduk onu ya? Adem'in küpeleri. Bu bir saniye. Yayından sonra bana yaz da ben onu ayarlayacağım. Yapamadım. Teşekkürler. Şurada perde soran olmuştu. Burada beyaz perde var. Abiyeler bu şekilde. Geçtiğimiz pazar günü Esenler Antika Pazarı'ndaydım. Yani Bit Pazarı, Antika Pazarı diye geçiyor. Avas Antika Pazarı diye geçiyor. Oradaydım. Oranın canlı yayınını bir saat orada bir yayın yaptık. Pazar günü yayın kayıtlarını yükleyeceğim. Daha henüz yüklemedim. Şöyle bunları gösterelim fiyatlar olarak bir saniye. Şimdi buradaki matkap ürünleri modellerine göre değişiyor. 1900 lira, 1700 lira, 1600 lira. Şu arkadaki setler var. 5,5-6 olarak değişiyor. Devam edelim. Bu tarafta incik boncuk takılar var. Bunlarda da bir fiyatları modeline göre, işçiliğine göre değişiyor.
Burada da bayan ve erkek saatler var. Fiyatları değişiyor tabii ki. 300 liradan 200 liradan tutun. Bakın arka tarafta orijinal saatler diye tanıtılıyor. <laughs> Orijinal yok dedi. Hepsi replika dedi sonradan.
Seni kandıracak halim yok, yok yani.
Yok, evet. Güzel. Satıcıyı tebrik ediyoruz. En azından dürüst bir şekilde söyledi. Seni kandıracak halim yok diyor. Dürüst bir şekilde. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Buradaki fiyatları hemen hemen biliyoruz. Esenler Pazarı'na da gittik. Arkadaşlar buradaki birçok tezgahın aynısı ve satıcılar da aynı. Esenler Bit Pazarı'nda cumartesi pazar kuruluyor orası da. Eski, evet. Burada her şeyi bulabilirsiniz. Sağ olun. Laptopları gösterelim şu şekilde. Fiyatları da laptopların modeline markasına göre 1500-2000 liradan başlayıp tabii ki sonu yok. Şöyle pazarın iç kısımlarını da gösterelim. Şöyle şu bir göstereyim böyle iç kısmını. Görebildiniz mi kalabalığı? Mesela buradaki tişörtler 50 liraya düşmüş. Şöyle göstereceğim. Fakat markadan dolayı bir telif yiyebiliriz. Şöyle bir bakın, tişörtler 50 lira. Erkek 50 ve 100'müş. Değişiyor tabii ki fiyatları. Devam edelim. Arkadaşlar Instagram'dan takip ederseniz Instagram'a kısa reels'ler yükledik. Şu andaki yani canlı yayının, mesela burada şu anda 1-2 saat canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın kaydını buraya parçalar halinde yüklüyoruz. Ama Instagram'a kısa anları yüklüyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz. Oto aksesuarlar için çok fazla ürün Bomonti'de yok. Fakat Esenler Bit Pazarı'na giderseniz orada gerçekten güzel ürünler var. Oto aksesuarları ve oto tesisatları Esenler Bit Pazarı'nda var. Cumartesi pazar. Burası Bomonti Bit Pazarı. Burası güzel fakat zamanı olmayan, gece gelemem diyen varsa cumartesi pazar günleri Esenler Antika Pazarı'na gitsinler. Esenler Bit Pazarı, Avas Esenler Bit Pazarı'na gitsinler. Aynı hemen hemen ben gittim, canlı yayın kayıtlarını yükleyeceğim. Burada uzun bir abiye görüyorsunuz. Yeşil taşlı, çok güzel. İstanbul Şişli Bomonti burası. Ama Esenler'e uğrayın. Esenler güzel.
Yani biraz daha tezgahlar sağlı sollu şey yapabilirsiniz. Yani alışverişi daha güzel yapabilirsiniz. Şöyle bunları da gösterelim hemen. Çantalar çok tatlı. Kalitesi de fena değil. Bu tarafta neler var? Çakmaklar var. Çakmaklar, kolyeler ve Zippo. Diğer tarafta neler var? Aynı şekilde takı ve aksesuarlar var. Şöyle biraz da devam edelim. Burada ikinciel kıyafetler var. Bu tarafta neler varmış? 3 çift çorap 100 lira. 3 tane çorap 50 lira. Bu bacağı bilek kısmına gelenlerden. 5 çift çorap 50 lira. Bu tarafta da aynı 50 lira. Buradaki kapriler 300 lira. Kapriler güzel. Şuna bir bakalım. Bu güzel. Şu daha iyi aslında. Gri tercih ederim. Eşortman fiyatları da 400 lira olarak yazılmış. Ama burası sonuçta bit pazarı, ister istemez bir pazarlık payı olacaktır insanların. Belki iki tane alırsanız 800 değil de 700 yapar. Fiyatları değişiyor. İlk girişteki genç arkadaşın crossları 250 liraydı. Pardon, 200 liraydı. Buradaki crossları bilmiyorum ne kadar. Bize ortak yayın yapmak istiyor biri ama biz kabul etmiyoruz. Burası İstanbul Şişli Bomonti. Şöyle gösterelim. Bu tarafta da telefon kılıflarını görebilirsiniz. Telefon kılıfları. Hemen hemen her türlü telefon kılıfını bulabilirsiniz burada. 50 liradır telefon kılıfları, bilginiz olsun. Bu tarafa yeni üstler gelmiş. Gömlekler güzel. Yani yazlık gömlekler, tarz gömlekler. Eğer düşünürseniz güzel. Fiyatları 100-150 lira arası değişiyor. Pazar şu anda biraz yoğun. İlerleyen saatlerde daha çok yani fiyat konusunda yardımcı olacağım sizlere. Sormak istedikleriniz varsa onlara da yardımcı olacağım hepinize, merak etmeyin. Bu şortlar çok güzel. Kıyafet için yani gelinebilir. Eğer sadece kıyafet olarak düşünüyorsanız pazarı, Bomonti Antika Pazarı'nı tercih ederim. Sizin için de güzel bir yer. Hem fiyat açısından hem kalite açısından.
Kaliteleri de güzel. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Perşembe açılıyor 10'da. 9.30-10 diyelim. 2.30-3'e kadar da devam ediyor tezgahlar. Tabii sonrasında bir dağılma oluyor. Çünkü boşalıyor pazar. Orijinal bot var mı? Bilmiyorum var mı, inanın ki pazara biz de daha şu anda yeni giriş yaptık. Şöyle bir devam edelim. Bu Labubu.
Ha, o var benim aynen.
Yayınımız 10 dakika boyunca kısıtlandı. Şu anda gösterilmiyor. Marka göstermişiz. Halbuki marka göstermedik.
Pardon, değmesin yağlı. Arkadaşlar yanmayalım.
Bu tarafı biraz hızlı geçtim. Yayını 10 dakika 10. Burası akşam 10'da açılıyor. Yayınımızda ufak bir kısıtlama geldi de bir 10 dakikalık bir kısıtlama geldi. Daha sonradan tabii ki yine devam edeceğiz. Kapatmıyorum yayını, buradayız. Kişilerin azaldığına bakmayın. El matkabı var mı? Elektriksiz var var. Onlar da modeline göre 1,5, 2, 3700 liraya da var. O kömürsüz olanı diye biliyorum ve onu satan tezgahtar da makineyi durdurabilene dedi aşk olsun dedi. Suyun altında bile dedi çalışıyor. Gerçekten çalışıyor mu bilmek lazım. Burası İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı. Yayınımız 10 dakika sonra kendini toparlayacak. Markalı içerikten dolayı bir 10 dakikalık kısıtlama aldı. Çünkü tezgahlarda ürünler, markalı ürünler var. İnsanlar markalı ürün de satıyor burada. Bizim canlı yayında ürün sattığımızı düşünüyorlar herhalde. Halbuki biz canlı yayında pazar tezgahlarını çekiyoruz.
Kaynana mesele.
250 lira su tabancası bu şey için. Hortumlar için, ev bahçe sulama, araç yıkama güzel. 250 lira fena değil. İçerisi biraz yoğun. Şöyle gösterelim az çok. İstanbul Şişli Bomonti Bit Pazarı iki kısıtlama gelmiş. Niye böyle iki kısıtlama oldu?
Evet, devam edeceğiz şimdi. Dışarıya doğru şöyle bir giriş. Dışarıya doğru çıkış yapalım. Giriş değil, pardon. Devam ediyoruz.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Ne kadar abi?
Çifti 500 lira olmuş. Bir aralar 300'dü. 500 oldu. 400 oldu. 200 oldu. Değişiyor. Dışarının yayınlarını da gösterelim. Arkadaşlar şöyle burayı da gösterelim. Şişli Bomonti Bit Pazarı. Bir yayını kapatıp açacağım. Hemen geri geliyorum. Buradayım.